Battı. Masa battı.
Evet.
Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Bu tasarlamaz. Ah, yok artık. Ortasıymış. Ve yok artık. Kısa. Olsun. Aa, şöyle ya. Aa, mesela araba yapılıyor koyabilirsin. Yani. İmdat. Aa, dur. İmdat. Küçük araba lazım bana. Küçük araba, büyük araba değil.
Bunu dene maviyi.
Tamam. Bakalım yukarı gidecek. Neyse olur.
Sığdı mı?
Ne?
İstersen gemiyi koy. Gemi yüzüyor ya.
Ama araba gidiyor. Araba altında derdi.
Hmm.
Gidiyorum. Değil mi? Ters gidiyor dedi.
Evet. Ne yaptığını anlatır mısın bize?
Bir şeyler yaptım, bir şey yok.
Yoksa sen de mi bilmiyorsun ne yaptığını? <laughs>
Evet. Ne bilmesi lan? Bilmiyorum. Ne bilmesi?
Bilmiyorum derken sese sordum. Başta bilmiyorum demeyin. Biliyorum ben.
Asla bilmiyorum demeyin mi diyorsun?
Evet.
Neden?
Çü, ben arabalarla oynuyorum. Hatta şurası üstte derdi, şurası altta derdi. Sadece küçükler altta kalıyor, büyükler üst altta. Altta.
Banyo mu yaptırıyorsun Hot Wheels'ına?
Evet. Temiz.
Serinletmek için mi? Çok sıcak ya. Artık sıcaklar başladı.
Oo, sıcaklar başladı mı?
Hı hı.
Yağmur yağmış, arabalarım kirlenmiş. Ben de onlara yetiyorum.
Öyle mi?